Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta atık malzeme ve kartonpiyer alçısıyla bu güzel pasta sunumluğunu yapacağız. Bunun için elimde olan pandispanya e, ambalajını kullanıyorum. Bunun içerisine önce bir güzel yağladım. E, alçının rahat çıkabilmesi için. altı su bardağı alçıya üç buçuk su bardağı su ilave ederek bir harç hazırladım. E, kartonpiyer alçısı düşük maliyetli bir malzeme. Bunu e, çok rahatlıkla e, kullanabilirsiniz. Sonuç da güzel oluyor. Yalnız suyu içerisine e, bıraktıktan sonra çok iyi bir şekilde karıştıralım. İçerisinde topaklar kalmasın. Yağladığımız ambalaj malzemenin içerisine hazırladığımız alçı, alçıyı döküyoruz. E, bu şekilde tamamen eşit olarak dağılımını sağladıktan sonra ve içerisindeki hava kabarcıklarında bir miktar çıkmasını sağladıktan sonra bir kenara bırakıyoruz. on dakika sonra ayağını üzerine bırakacağız. Benim elimde böyle bir cam ayaklı kase vardı. Bunun ayağı bir kazaya uğradı ve kırıldı. Ancak ben onu atmadım. Böyle bir sunumluk yapmayı tasarlıyordum. Bakın on dakika sonra alçı hafif katılaştıktan sonra bu ayağı ortaya yerleştiriyorum. Yalnız bu ayağı merkeze yerleştirmeniz çok önemli. Yoksa kuruduktan sonra müdahale edemiyorsunuz, e, sonrasında. E, ayağı içerisine bıraktıktan e, yaklaşık iki saat kadar sonra ambalajı e, çıkartıyorum. Çok rahat bir şekilde çıktı. Çünkü çok güzel yağlamıştım. Evet, bakın bu şekilde çok güzel bir e, ayak da tam ortaya merkeze oturduğu için düzgün bir şekilde duran bir e, sunumluk elde ettim. Şimdi üzerine e, benim Pinterest'ten daha önce A dört kağıdına aldığım e, bu yuvarlak e, resmi yapıştıracağım. E, resim yalnız biraz büyük geldi. E, bunu tam orta kısma elimle ve hafif e, içerisine bastırarak e, ne kadar e, olduğunu o içerisindeki dairenin tespit ettim. Sonra kestim kenarlarını. Şimdi çiçek tutkalıyla bu ortadaki yuvarlak kısma resmimi yapıştırıyorum. E, üzerine de e, tekrar çiçek tutkalıyla giderek daha e, sağlam hale getirmiş oluyorum. Yani sudan etkilenmesini bir şekilde önlüyorum. E, tüm işlem bittikten sonra mutlaka vernik de uygulayalım. Vernik dayanıklılığını arttırıyor biliyorsunuz. Daha sonra adaçayı rengine, multisurface boya adaçayı rengine boyadım ve e, bir gün sonra da vernik sürdüm.
Sonuç çok güzel oldu. Siz de mutlaka denemelisiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.